Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, ilk karta bakalım. Aziz kartını görüyoruz şimdi. Maneviyatı güçlü bir erkek ifade edilir Aziz kartında. Bir şeylere yürekten inanmış, bunları coşkuyla savunan bir erkek olabilir. Ya da bir şeyleri yapacağına güveniyordur, inanıyordur yani kendisine. Yani böyle bir erkekle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Yani belki de yani siz çok ihtimal vermiyorsunuz aklınızdaki soru işaretlerine cevap bulacağına ya da sizin işinize yarayacak şeyi yapacağına inanmıyorsunuzdur ama inanmalısınız diyor. Yani çünkü anahtarın kimde olduğu hiç belli olmaz. Bu tahmin etmediğiniz yardım bu kişiden alabilirsiniz diyor Aziz kartı. Ve hatta bu yaklaşımı hayatınızın bir parçası haline getirin. Bugünlerde sanki hevesli bir öğrenci gibi herkesi can kulağıyla dinleyin diyor. Çünkü her birinden öğreneceğiniz belki de parça parça şeyler bir paragraf oluşturacak ve sizin ufkunuzu açacak belki de. O yüzden bugünlerde hem öğrenmeye hem yeniliklere açık olmamız gerektiğini söylüyor. Sabit fikirli olmamalıyız. Ama tabii prensiplerimize de bağlı kalmalıyız. Yani burada bir denge oluşturmak zorundayız. Hem bir yandan bizden beklenen her zaman davrandığımız gibi davranma, prensiplerimize bağlı kalma durumunda olmalıyız. Bu belki de bugünlerde bize biraz zor geliyor olabilir. Ama yine de bu pozisyonda kalmaya gayret etmeliyiz. Ama bunun haricinde belki de yeni yollar, yöntemler, yeni yaklaşımlar, bunlara da dikkat ederek bu pozisyonda kalmamız gerekiyor diyor Aziz kartı. Bakalım sebebi nedir? Sebebi 20 yaş civarı ya da daha küçük kişilerle ilgili olabilir, çocuklarla ilgili olabilir, gençlerle ilgili olabilir, toprak grubu burçlarından biriyle ilgili olabilir. Ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir, sabırlıdır, somut şeyler ortaya çıkarmayı önemser. Onun haricinde hani bir şeyleri inşa etmeyi, tamir etmeyi, güncellemeyi vesaire bunlardan hoşlanan bir kişi olabilir. Şimdi onun haricinde tabii ki belki sizin Belki de uzun vadeli bir planınız var, ulaşmak istediğiniz büyük bir şey var ama bununla ilgili olarak ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ulaşılabilir hedefler belirleyin der Tılsım Prensi. Bunlara ulaştıktan sonra hem bir özgüven kazanırsınız hem ondan sonra tekrar bir plan yaparsınız. Adım adım ilerlemeniz gerekiyor diyor. Yani ulaşmak istediğiniz şeyle ilgili. İşte belki de bakın bu ulaşmak istediğiniz o büyük hedefte bu Aziz kartına bahsettiğim konuların da bir faydası dokunacak olabilir. Aynı zamanda tabii Tılsım Prensi de bakın burada öğrenmeye açık olun diyor. Hani yeni bazı şeyler de çıkabilir karşınıza. Çok da fikrinizin olmadığı, işinize yarar mı yaramaz mı bu konuda şüphe duyduğunuz bir konu da çıkabilir. Ve siz bunu geçiştirme eğiliminde olabilirsiniz ama gelecekte faydalanacaksınız diyor. O yüzden burada da diyor bakın algılarınızı açın. Bunu araştırın, hatta başarı hikayelerini dinleyin, başarısızlık hikayelerini dinleyin. Boşlukları siz yakalamaya çalışın, fikir yürütmeye çalışın diyor. Yani bugünlerde bunun kritik önemi var gibi gözüküyor, öğrenmeye açık olmanın. Peki ikinci kartınız bakalım ne diyor? <coughs> Evet, kılıç yedilisi. Şimdi bakın burada belki de yanılmışım dediğiniz bir durum yaşanabilir. Mesela biri bir bilgi vermiştir size. Bunun yanlış olduğunu fark edersiniz. Ya da bir kişiyi değerlendirmeniz hakkında mesela bu konuda bir yanılgı içinde olduğunuzu fark edebilirsiniz. Sisli puslu bir havanın içindesiniz. Ne yapacaksınız? Nereye döneceksiniz? Bilemiyorsunuz. Bir kafa karışıklığı yaşanabilir burada. Ama her zaman kazanmayı bilen bir kişinin enerjisiyle olaya duruma bakmalısınız diyor Kılıç Yedilisi. Burada bu durumu geçiştirmemelisiniz. Üzerine gidin. Belki uzun vadeli bir plan yapmanız gerekebilir burada. Ya da sonraki aşamalarda ne yapacaksınız siz? Bunları bile düşünmeniz gerekebilir yani. Hani bir satranç oyuncusu gibi olaya bakmalısınız diyebiliriz. Ya da diğer tarafı da yaşıyor olabilirsiniz. Her ikisini de yaşıyor olabilirsiniz elbette. Yani siz bir konuda yine çok üstün çabalar sarf ediyorsunuz. Sizden beklenmeyen şeyi yapıyorsunuz. Ama yine de takdir edilmiyorsunuz. Kıymetiniz bilinmiyor. Bunlar ifade edilmiyor belki, biliniyorsa bile siz bilmiyorsunuz yani. Bunlara biraz canınız sıkılıyor olabilir ama Kılıç Yedilisi sonuçlarla ilgilenmeyin diyor. Siz doğru olanı yapıyorsunuz, yapılması gerekeni yapıyorsunuz. Eninde sonunda bu anlaşılacak, merak etmeyin diyor. Peki sebebi nedir? Ona bakalım. Evet, sizi çok yoran, ince ince işlediğiniz, detayların önemli olduğu, çok özenerek belki de ortaya çıkardığınız bazı işlerle ilgili olabilir.
Yine burada somut bazı şeylerin ortaya çıkarılmasından da bahsediliyor olabilir elbette. Ama tabii bu yine ilişkilerle ilgili sözlerinize, davranışlarınıza dikkat ediyorsunuzdur. Çok özeniyorsunuzdur ve hatta biraz bunalmış da olabilirsiniz. Her iki durumda da tabii ki hani fiziksel bir şey ortaya çıkarsanız da ilişkilerle ilgili de olsa yani çok dikkatli olduğunuz için, çok özendiğiniz için ve de çok zamanınızı aldığı için belki de yani biraz sıkılmış, bunalmış ve başka hiçbir şeyle ilgilenemiyorumun <laughs> sıkıntısını yaşıyor hissedebilirsiniz kendinizi. Yani bu konularla ilgili yani sizi çok meşgul ediyor, çok yoruluyorsunuz yani bu konularla ilgilenirken ama az kaldı diyor bakın. Demek ki kılıç yedilisinde de yani burada artık takdir edilmeye belki de beğenilip onaylanmaya çok az kaldı da diyebiliriz burada tılsım sekizlisiyle. Çünkü artık burada 7 tane tılsım bitirilmiş, 8.'nin de sonuna gelinmiştir. Ama aynen bu şekilde devam etmelisiniz diyor. Eğer ki çalışma disiplininizde ya da işte tavırlarınızda, davranışlarınızda vesaire bir değişiklik yapmadan yine özenli bir şekilde devam edin. Merak etmeyin, mutluluk, başarı sizi bekliyor olacak orada diyor. Kişisel çabanız önemli bir fark yaratabilir. Bunun da bilincinde olun diyor tılsım sekizlisi. Gelelim 3. karta. Evet, değnek dörtlüsü. Şimdi bir etap bitmiş. Yeni bir etap başlayacak ama arada bir dinlenme zamanı yarattınız kendinize. Burada tabii ki dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği çok güzel bir kutlama, bir organizasyon da söz konusu olabilir. Şimdi burada tabii ki yani siz böyle bir planlama yapmış olabilirsiniz. Bu dinlenme zamanını bu şekilde geçireceğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama bazı gelişmeler olabilir burada. Yapmanız gereken bu yeni etapla ilgili olarak, yeni başlayacak işlerle ilgili olarak bazı çalışmalar yine bu arada yapılabilir. Yani tamamında dinlenemezsiniz diyor zaten burada değnek dörtlüsü. Tembellik de etmeyin çünkü bu sizin için daha iyi olacak. Gafil avlanmayacaksınız. Daha hazırlıklı bir şekilde eğer ki yeni etaba başlarsanız bu yeni etabın çok daha kolay bir şekilde ilerlemesini de sağlayacaksınız diyor. Sebebi nedir bakalım? Evet, sebebi çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz karşı cinsten biriyle ilgili olabilir. Burada her zaman birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişiden bahsedilir. Kupa ikilisinde bu sizin partneriniz de olabilir. Ya da hani duygusal ilişkiyle ilgili bir potansiyel taşıyan biri de olabilir elbette ama Temelde birbirinizi çok seviyorsunuz ve her fırsatta yardımcı olmaya gayret ediyorsunuz. O yüzden çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız ya da aile üyelerinizden biri de olabilir. Bakın burada aslında değnek dörtlüsünde de yani sizin bir fikriniz var. Sizin haricinizde de başkalarının işine yarayacak, onların faydasına olacak bir fikriniz var. Ama söylemeye çekiniyorsunuz, çekinmeyin, destek bulacaksınız diyor. Burada da bakın kupa ikilisinde de kalbinizle konuşun diyor. Aklınızla çok düşünüyorsunuz. Yani olması gerekenden fazla düşünüyorsunuz. Burada o yüzden artık düşünüp taşınmaya, öyle çok fazla uzun uzun sorgulamalar yapmaya gerek yok. Ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız ya da planınız, fikriniz neyse bunu ifade etmekten çekinmeyin. Karşınızdaki insandan şüphe etmektir bu. Ama hiç böyle bir durum yok zaten. O size destek olmaya, yardımcı olmaya gayret edecek diyor. Açılımınızın geneline baktığımızda yani burada genel olarak profil şeklinde, objekte bakar şeklinde kartlar. Belki kupa ikilisinin yani sebepleri olarak düşünebiliriz ve bu altta bulunan kartları sebep olduğu için geçmiş kartları olarak da düşünebiliriz. O yüzden geçmişte belki de bu konularda yaşanmış olabilir. Hani acaba o tavsiye konularına uydunuz mu, uymadınız mı? Hani bunları da bir değerlendirme yapma şansınız olabilir. Kupa ikilisinin dediğim gibi sebepleri, yani çok özendiğiniz, çok dikkatli olmanız gereken hani bazı süreçler olmuş olabilir. Yeni bir şey belki de karşınıza çıkmış olabilir. Tılsım sekizlisinde yeni bir şeyden bahsetmez ama öncesinde belki de bu konu ortaya çıkmıştır ve siz zaman içerisinde artık bu konuda uzmanlaşmışsınızdır mesela, öyle bir şey olabilir. Kılıç yedilisinin sebepleri, Aziz kartı ve değnek dörtlüsü olarak düşünebilirsiniz. Bunları da yine o şekilde bir bütün olarak değerlendirebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.